Evet, herkese merhaba, ben Dilay ve tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir benle hazırlanan videosu yapacağız. Evet, nereye gittiğimden bahsedeyim. Bugün e, önce Arkeoloji Müzesi'ne gideceğiz. Ondan sonra da Modern Sanat, Sanat Müzesi'ne gideceğiz. Öyle, o yüzden onun için bugün hazırlanacağız beraber.
Significa esta palabra en inglés, coinage. La moneda será. Dice.
Önce ondan önce hazırlanmadan önce bir odamı toparlamam lazım. Çünkü yazlıkları kapatıp kışlıkları çıkaracağız. Çünkü havalar aşırı soğuk.
Es una moneda, dice.
Geç kalmamam için ve günümün aksamaması için her zamanki gibi aşırı hızlı olmam lazım. Geç kalmak istemiyorum. Etrafa bakınca odamı neden toplamam gerektiğini aşırı anlıyorsunuzdur. İnsanların suratının olduğu dağ.
İnsanın suratının olduğu oda mı?
Dağ, dağ.
He he. Rushmore'da.
Aynı onlara benziyor.
Rushmore'a mı benziyorsun ha?
Bak, uğraşmaya benziyor bence. Dört tane insan var ve hepsinin suratı var. Atalarım yani Yunanlar, fark ettiysen hepsi Yunanca. Bizim tarih miras hep benim atalarımdan yürümüş. Çok mübarekler. Bak. Bence burada Apollo yazıyor. Tamamen asla uydurmadım.
Öyle bir şey yok gibi duruyor ha. Ben buranın arkasına bakacağım.
Öyle. Şimdi önce ojelerimi sileceğim. Zaten bunu dün dayanamayıp kendim soydum. Ee, dün de şey yapmıştım. Yeşil göz kalemi çekmiştim. Bugün de yine öyle yeşil bir göz kalemi yapacağım. Bugünkü makyajım öyle olacak. Ee, ama yeşil ojelerimi çıkartıyorum.
Çok garip. Garip değil de olmadı yani, yakışmadı. Şimdi saat işte on bir buçuk gibi de on bir kırk beş gibi de artık Sirkeci'de olmam lazım.
Büyük ihtimal taşın özelliğidir yaptıkları.
Bence sim gibi.
Aa, bak taş parlıyor.
Eurofia'da bunu kullansalarmış aslında.
Keşke taş kutusunlar.
Ha? Ben buna dokundum bile.
Keşke taş Harbi mi?
E, tabii.
Vay be.
Videomu izlemedin mi?
Sen ya var ya.
Ben öyle.
Tam bir...
Tırnaklarımı badem gibi törpüle... İşte badem gibi törpülemeye çalıştım bu kadar.
Buradan
Ben bu müzeyi çok seviyorum. En sevdiğim müze falan olabilir. Benim burada anlamadığım şey Relief of a Christ'ı nasıl rahip kabartması olarak çevirmişler?
Relief diyorlar kabartmaya.
Ama relief...
Fazla farklı anlamları var ya.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Hakikaten deniyor ama ben daha önce duydum yani.
Ya Allah Allah. Kadar oldu ve bence güzel oldu. Ne bilmiyorum, badem mi, oval mi ne bilmiyorum ama e, bence güzel oldu. Şimdi işte tırnak ojelerimi silmeyi bitirince e, yemek de atıştırmam lazım bir yandan. Çünkü aç karnına çıkmazsın dışarıya. Yani çıkmayayım. Yani çıkmayayım. Hep çıkıyorum da çıkmayayım yani artık.
Zayıflaya zayıflaya çöp adam oldum. Çöp adam olmadım da yani bayağı zayıfladım ve artık e, yeto. Zayıflama, Dilay'ın zayıflaması durdurulsun, durdurulsun. Sonra bitiyor. Sonra cila süreceğim ve önce yatağımdan başlayarak ayarlayacağım her şeyi. Giyindim ve dolabımı topladım. Gördüğünüz gibi yazlıkları e, kenara koydum. Çünkü onu hurca kaldırıp kışlıkları çıkartacağım. Ama yani dolabımda pek bir yer artmadı.
İlk turu çok basit bir şehir planına sahip. Ondan sonra e, o kadar şey değil. Üçüncüden sonra şeyi biraz kendini şey yapıyor, e, geliştiriyor. Özellikle deniz ticareti. Bugünkü var ya Singapur var ya hani konteyner ticareti falan şu bu. Onun gibi bir görev görüyor. Karadeniz, Ege, işte
Çünkü zaten hani yazlık parçalar daha e, küçük yüzey alanına sahip oluyor. Bir de e, ben genellikle yaz kış aynı şeyleri giyiyorum. Yani bir şortları kaldırdım.
Şey olacak. E,
O da dolapta yer olmadığı için. Öyle. Şimdi şunu sileyim ben. Evet, şimdi devam ediyorum.
Maybe Tinder. I don't wanna have it on my telephone.
Why? Your girlfriend was here.
Yeah, and maybe she will see it or I don't know. I take some screenshots, you know, I don't know. You never know.
Yani makyajı devam ediyorum. Şimdi önce kapatıcıyla göz altımı, bu sıfır kapatıcıymış ha. Kapatıcıyla göz altımı kapatacağım. Evet, yeni açmış oldum bunu. Evet, göz altımı kapatıyorum.
Ve göz üstüme. Ee, gördüğünüz gibi. Sonra göz kalemimi yapacağım ve şöyle, dün ben sadece göz kalemiyle çektim eyelinerımı. Bu sefer farla sabitleyeceğim ve farla şey iyice keskinleştireceğim gözlerimi, çünkü dün aşırı silikti. Hani eyelinerım var mı yok mu belli olmuyordu ve bu beni cidden e, çok gerdi yani eyelinerımın olmaması fikri. Bu bir bağımlılık arkadaşlar maalesef ki.
İlginç bir yapı gerçekten ama gerçekten.
Abi ne? Ama ben benimkiler niye açılmıyor ya? Niye hep seninkiler açılıyor? Hep sikke buluyoruz ya.
Evet.
Ben, Efe bence gömdün az önce yanlışlıkla. Bu da sikke bence. Ya bak. Hep sikke çıkıyor bizim şansımıza.
Şurada var bir tane.
Aa bak ben yine sikke. Küpe.
Küpe. Bak küpe bulduk bu sefer.
<laughs>
Şöyle takıyorsun.
Evet, hemen bir model üzerine gösterelim. Ben yine sikke buldum ya.
Bak üzerindeki son rubble'ı da böyle temizlediğin zaman ben galiba yok ettim bu arada. Aa, kaybolup duruyor.
Aa, bu ne? Aa bu da kayboldu. Burada da bir şey var. Hepsi, ha bak bu sanki önemli bir şeye benziyor. Ha bak göğüs süsü.
İyi moda.
Ya artık iyi öğrendim. E şu, işte şuraya sütyen gibi takacak.
Ha.
Evet, şimdi bu yine Beaulis'in böyle numarası kaçmış bunun? yedi yüz bir Olive Zeytin Olive Garden zekice. Ee, şimdi önce şu gözüme yapacağım. Bu daha kolay. Aa bak sikkeymiş yine.
Keşke geri dönse dediğim bir moda.
Bu ne göğüs süsü. Eğer Bodrum'a gelseydim bilirdim. Bodrum'da göğüs süsleri çok var. Geliyor, tersime gelmiyor. Şöyle. Şöyle. Şimdi yukarıdan birleştireceğim.
Aa bak koyun.
As the animal says.
Koyuna benziyor.
Yeah. Hı?
Koyuna benziyor şu.
Peynir.
Vay, sonunda bildiğim bir şey.
Lamaya benzetmiyor şu an. Tam böyle alakadar.
Böyle tasla. Ama içini farla mı doldursam? Muhtemelen. Çünkü hani dediğim gibi gün sonuna doğru aşırı silik bir hale alıyor. O yüzden şimdi de diğer gözüme yapayım. Şimdi diğer gözüme de yaptım. Ee, düzelteceğim şöyle. Dediğim gibi ikisini de e, şeyle geçeceğim, bir farla ge- Ben tapınağına gitmek istiyorum. İzmir'deydi galiba. Kibele.
Bizim İzmir'de senin Kibele bunu yeni bildiğim ben. Küçük bir trivia böyle.
Geçeceğim içinden. Kullanacağım. Bir de belki uçlarına doğru, hani göz pınarlarıma, pınarlarıma doğru şununla altın rengini sürerim. Şimdi. Evet, e, farla doldurdum. Şimdi devam ediyorum yapmaya. Şöyle. Şimdi diğer gözümü yapacağım. Yes, eyeliner tamamlanmış oldu. Şimdi şunun şu renkle far yapacağım.
D S P Fatma?
Ee, far değil de böyle e, eyeliner'a geçiş yaptım. Yani eyeliner'a doğru bir not, e, ton geçişi yaptım. Şimdi makyaj, göz makyajımın geri kalanını tamamlamadan önce yüzümün geri kalanını kapatacağım ve üstüne pudra sürüp sabitleyeceğim. Sonra allığımı sürüp, e, rimelimi sürüp yüz makyajım bitmiş olacak. Yes, rimelle devam ediyoruz. Bu yıllar önce aldığım, yani iki yüz lirayken falan aldığım Saint Laurent <laughs> rimelim. Şu anda yedi yüz yirmi lira olmuş. Gerçi ben almadım, hediye geldi de. O zamanlar iki yüz lira civarı falandı. Ee, şimdi yedi yüz yirmi lira olmuş. Hala bitmedi yani, alınabilir. Çünkü bugün ise daha da artacak ve bitmiyor. Şimdi bir pat diye yarın bitiyormuş böyle dedim ya. Hop burnuma geldi. Şimdi genel olarak makyajım bitti. Ee,
Buradan
ben bu müzeyi çok seviyorum. En sevdiğim müze falan olabilir. Benim burada anlamadığım şey Relief of a Christ'ı nasıl rahip kabartması olarak çevirmişler.
Relief diyorlar kabartmaya.
Ama relief
Fazla farklı anlamları var ya.
bilmiyorum.
Kelimeleri. Hakikaten deniyor ama ben daha önce de duydum yani.
Ya Allah Allah.
Şey, allık sürdüm. Clinique'in allığı bu. Pembeyle yeşil cidden çok uyumlu oluyormuş. O yüzden hatta ruj sürmemeyi düşünüyorum şu anda. Böyle elimle hafif. Çünkü çok pembelik istemiyorum artık, çünkü kış geliyor. Artık pembe allıklar bitiyor. Bito, yeto. Daha artık e, bronzer tonuna geçiş yaparız herhalde. Gerçi ben hala bronzer kullanmayı bilmiyorum ama mecbur öğreneceğiz artık. Öyle. Şimdi hızlıca odamın geri kalanını toplayıp nanay. İçim de bu şekilde. Bu dandirik çantamı taktım maalesef. Çünkü yeni siyah çanta henüz alamadım. Ee, böyle ekoseli bir pantolon giydim. Böyle zaten crop'umu gördünüz giyin şey yaparken, makyaj videosu yaparken. Bu atkıyı da ben ördüm. Yeni bitti, dün bitti. Şu ipliklerini de keseceğim bir ara inşallah bir müsait bir vaktimde. Bu mont da e, Bershka'dan almıştım sanırım.
Gibi hissediyorum böyle.
Ne?
Duvara çarpan kuşlar ve kendi onun gibi hissediyorum. <laughs>
Oha, şu kolyeye bak ne kadar güzel.
Altın, zümrüt ve inci varmış üzerinde. Bunlar liselerimiz.
Bak bir tane inci düşmüş.
Hı?
Bir tane inci düşmüş.
Evet, evet. Burada mı durmayacağım? Bir de burada bir şey.
Yakışmadı.
Herhalde. Tepsi ne acaba abi?
Bu mu?
Açıklaması vardır.
Tepsi. Gümüş. Milattan sonra altı yedinci yüzyıl. Çanakkale.
Vay. Okuyorum diyorsun sen.
Tabii ezberledim hepsini. Asla okumadım. Üstüm Trendyol. Üstüm Zara, altı Zara. <laughs> Üstüm Trendyol, altım Trendyol. Ayakkabılarım Air Force. E, montum Bershka. Atkım ben. Yani aslında istenilen renk ve boyutta örebiliyorum. Yani eğer öyle bir siparişiniz, böyle bir isteğiniz falan varsa Instagram D M'den bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresim de yine Dilay Buse Yıldız. Şimdi çıkıyorum. Tekrar makyajımı göstereyim. Şöyle. Yeşili sev, yeşili koru. Böyle bir makyaj oldu. Ya ama saçımı beğenmiyorum genel olarak. Ee, uzun saçlarımı özledim. Ama fiziğimi falan çok beğendim aslında. Bir tık e, iyi geldi. Gençleştim resmen, o kadar mı fark eder? Bu okulumun olmadığı son hafta, haftaya okulum açılıyor. Artık tıp fakültesi vlogları gelecek yani öyle.
Hava çok sıcakmış. Ee, cidden bu kadar kalın giyinmemin hiçbir anlamı yokmuş. Umarım ilerleyen saatlerde hava soğur. Lütfen. Lütfen hava soğusun çünkü ben cidden çok kalın giyindim ve istemiyorum. Sıcak hava istemiyorum. Cidden hani no. Bugün yine kesin benim telefonumun şarjı yüz defa bitecek. Kendimi şu anda şey gibi hissediyorum. Winx'teki Flora gibi hissediyorum yeşil makyaj yaptığım için. Evet. Dün de Winx'i izliyordum. Sonra telefonla konuştuk. Sonra pat uykum geldi. Yuhum gelir. Ben bu ceketi çıkartacağım galiba ya. Yanayruk. O şimdi tüm gün amele spor olduğumuz için bunları taşıyacağız. Ay cidden yapma ya. Ne olur.